Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Değerli izleyicilerim, bugün sizlerle menekşe nasıl köklendirilir, evde, kavanozda nasıl daha kendimiz bu menekşeyi çoğaltabiliriz, bunu göreceğiz. Ben daha önceleri yapmıştım. Şimdi sizlerle nasıl yaptığımı paylaşacağım. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle size daha önceden köklendirdiğim menekşemi göstereceğim. Arkadaşlar, önceden de ben bu menekşeden kopartıp köklendirmiştim. Şimdi sizlere kavanozun içinde gördüğünüz gibi biz en iyisi çıkartalım. İçinden gözükmeyecek. Arkadaşlar, bu kavanozun içinde köklendi. Gördüğünüz gibi bu kavanozu içine koydum. Bu kadar kök attı. Şöyle göstereyim. Kökün uzunluğunu görüyorsunuz. Ne, ne kadar bir zaman sürdü? Bir ay geçti. Bir ay kavanozu beklettim. Şimdiye kadar aşlamam lazımdı. Ben biraz daha kökün uzun olsun istedim. Görüyorsunuz ne kadar uzun. Peki şimdi kökümüzü şöyle alalım. Dursun. Görüyorsunuz yaprağı yemişi tersinden koyduğum için. Şimdi tekrar peki nasıl kök attırdık? Onu göstereceğim sizlere. Şöyle bir tane yaprak gözümü kestireyim. Altlardan. Şunu alalım. Biraz zarar vermeden alalım. Bir tane daha alalım. Şunu da alalım. Alttakilerden alalım ki öbürleri üstte yayılsın tekrar. Onu da aldık. Bir tane daha alacağım. İstiyorum ki çoğaltalım. Zaten çok çabuk kırılıyor. Görüyorsunuz. Üçüncüyü de aldık. Üç tane almışız. Bir tane de kopartmışız arada. Onu da aldık. Yeter herhalde.
Görüyorsunuz menekşemiz açmaya başladı. Değerli izleyicilerim, şimdi köklenmiş olan menekşemiz elimizde. Kavanozumuzu hazırladık. Köklendirdiğimizin yine aynı kavanoz atıyoruz. üç. Bu da kopmuştu zaten. Onu da atalım. Belki köklenir. Evet arkadaşlar, şu gördüğümüz kökler aşağıya değmesini özen gösterelim. Yani tekrar çıkartacağım. Çünkü köklerin şu şekil aşağıya doğru durmasını sağlayalım. Tıpkı şu şekil. Başaramadık tabii ki. Ters. Ters oluyor. Tıpkı şöyle durması lazım. Kavanozun işte şöyle durduğu zaman olmuyor değerli izleyicilerim. Aşağıya doğru durması gerekiyor. Başaracağız. Evet. Çok güzel oldu. Şunu da şöyle üstüne koyalım. Diğerini de şu şekil. Değerli izleyicilerim, köklerin kavanoza değmesi gerekiyor. Bunu fark ettim. Çünkü ben öbürünü köklendirdiğimde aynen öyle yapmıştım. Şunu da yukarıdan aşağı attığımız zaman. Şimdi görüyorsunuz çok az bir suyum var. Tabii ki siz bir sprey, bir şişedeki suya da yapabilirsiniz. Şöyle çok az. Görüyorsunuz çok az bir su akıttık. Kavanozumuzu sıkıca kapatıyoruz. Değerli izleyicilerim, gördüğünüz gibi içinde su falan yok. Sadece çok az size gösterebilmek istiyorum. Görüyorsunuz. Şöyle bir çalkalayalım.
Arkadaşlar köklerin suyu değmesi lazım. Şişeye değmesi lazım. Yukarıda havada kalırsa kesinlikle köklenme yapmayacaktır, çürüyecektir. Mümkün oldukça şu dip taraflara köklerinin gelmesini sağlayalım ki çiçeğimiz, yaprağımız çürümesin. Sıkıca ağzını kapattık. Bir hafta içerisinde açtık, bir havalandırdık. Yani şöyle bir kapağını açıp tekrar kapatıyoruz. üç gün beş gün arayla kapağını açıp tekrar kapatıyoruz. Yani sık sık olmak şartıyla açtığımız zaman öyle fazla bekletmiyoruz. Açıyoruz, kapatıyoruz. Sadece bu kadar. İçeriye hava temas etmesi gerekiyor. Köklendiğini göreceğiz zaten. Şöyle bakacağız. Dışından da göreceğiz. Fazla çalkalamıyoruz. Kökler olduğu yerde kalsın. Fazla yerlerini oynattırırsak belki çürüme yapar. Oynatmadan şöyle kapağını açıyoruz. Şöyle bir suyu şey yapıyoruz. Değiştiriyoruz. Köklerin temas etmesini sağlıyoruz. Ve bir de çok fazla sıcak bir ortam olmasın. Serin bir ortam da olmasın. Karanlık, hafif e, içerisi aydınlık olmayan bir ortamda kavanozumuzu koyalım. Ara sıra bakalım. Ara sıra açalım dediğim gibi. Şimdi kavanozumuzu kaldıralım. Eğer ki içerisinde e, su kalmadıysa bir iki damla veya üç beş damla, fazla değil. Bir iki damla bir damlatalım. Kapağımızı kapatalım. Yani ne zaman köklenirse o zaman aşılamaya geçeceğiz ve sizle de tekrar onu paylaşacağım. Evet arkadaşlar, şimdi geldik çiçeğimizi, menekşemizi aşılamaya. Bir tane ile denemiştim ben. Gerçekten köklendi. Yani olur mu olmaz mı diye denedim. Aslında bilmiyordum. Bilseydim tabii ki içerisine on on beş tane atardım. Şimdi bir sürü menekşe köklendirmiş olurduk. Ee, peki ne yapacağız? Bunları bir başka çiçeğimin kökünden, dibinden topladım, aldım ben. Ee, yumurta kabuklarını biliyorsunuz çiçeklerimizi güçlendirmek için kullanıyorduk. Önceki videolarımda paylaşmıştım. Şimdi yumurta kabuklarını şöyle saksının dibine atıyorum. Başka bir çiçeğimin dibinden aldım onu. Çünkü bayağı epey var. Atmıştım.
Şu an elimde olan bir toprak hazır, kullanılmamış yok. Ben bu toprağı bir başka çiçeğimi sökmüştüm. Onun toprağını atmadım. Toprağım fazla yıpranmamış diye onu kullanacağım aşılamada. İnşallah tutarır. Değerli izleyicilerim, bismillah. Küçük, görüyorsunuz elimin içinde küçük bir saksımız var. Daha önce çiçek aşılamalarda kullanıyordum onu ben. Yine bir çiçekte kullanacağız. Menekşemizi inşallah burada tuttururuz. Evet arkadaşlar, fıs fıs falan şu an elimde yok. Ben şöyle bir suluyorum çiçeğimizin toprağını. Altı delik olacak saksının biliyorsun. Biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi menekşemizi şöyle yatırıyorum kökünü. Fazla içeri batırmayacağız arkadaşlar. Şimdi üzerine şöyle toprak koyuyorum. Kesinlikle bastırmıyoruz. Bastırma yok. Sadece üzerine düzlüyoruz. Şuralardan patlamasını bekliyorum. Biraz daha sulayalım. Alttan aktığı için ben suyunu öyle fazla az koymam gerek duymadım. Çünkü epey suyunu süzüyor. Bu menekşeyi de kendim aşladım ben. Ama küçüktü. Nasıl çoğaltılır menekşe merak etmiştim. Yapma tarçın. Tarçın kaç? Tarçın. Evet değerli izleyicilerim, gördüğünüz gibi pek fazla aydınlık olmayan bir yere aldık. Öbür bu gördüğünüz menekşe pek fazla ışığı sevmiyor biliyorsunuz menekşeler.
Tarçın. Evet arkadaşlar. Böyle bir ortamda artık izleyeceğiz, göreceğiz. Buradan filizlenmesini bekleyeceğiz. Işık alan bir ortam, fazla net direkt ışık olmasın. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.